Merhaba, ben psikolog Merve Zengin Ünlükurt. Bugün sizlere hazır lgs ve yks sınavları da yaklaşırken sınav kaygısı ile ilgili ufak tiyolar vermek istiyorum. Öncelikle sınav kaygısının ne olduğunu bilmemiz çok önemli. Sınav kaygısı hayatımız boyunca yaşadığımız birçok kaygı türünün bir benzeridir. Önemli olan sınav anında bizim onu yönetebilme şeklimizdir. Kaygı beynimizin bize sinyal verme şeklidir. Şu anda tehlikedeyim, bir problem var, bunu çözmemiz gerekiyor şeklinde hem bedenen hem de psikolojik olarak bazı sinyaller göndermesidir. Nedir bunlar? Örneğin karnımız ağrırsa, mide bulantımız olursa, baş dönmemiz olursa bunlar fizyolojik olarak belirtilerdir. Psikolojik olarak belirtilerse yoğun olarak kaçış, yapamayacağım düşüncesi, kendinden vazgeçiş, bir pes etmedir. Aslında kaygıyı kontrol edebildiğimiz sürece kaygı bizim için olumsuz bir şey değildir. Kaygıyı avantaja çevirebiliriz. Kaygı olursa biz dikkatimizi sınava da veririz, kendimize de veririz, düşüncelerimize de veririz. Sınav anında ya unutursam diye düşündüklerimiz aslında bizim bildiğimizi gösterir. Yani unutmak bir şey bilmeden mümkün olabilecek bir şey değildir aslında. Bunu kabul etmemiz gerekir. Öncelikle en basit ama en etkili yöntem derin nefes egzersizidir. Nasıl yaparız bunu? 4-6-4-6 kuralıyla. Öncelikle 4 saniye boyunca derin bir nefes alıyoruz. Evet, şimdi sen de yap. 4 oldu. Ve 6 saniyede geri verdik nefesi. Bunu eğer 3 kez tekrarlarsak artık beynimizde, zihnimizde, bedenimizde rahatlamış olacaktır. Başaramazsam ne olur düşüncesini durdur. Şu anda yapamıyorum diye düşündüğün an dur ve sakinleş. Çünkü bir sınav olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Başarısızlık bir problem değil, denememek asıl problem. Mümkünse her sabah, belki akşam ya da günün herhangi bir saatinde fark etmez, kendine telkinler ver. Aynanın karşısına geç. Hazırım, çalıştım, çalıştıklarım zihnimde. Bunları kullanacağım sınav anında de. Ağzımızdan çıkanlar inancımızı arttırır. İnanç da bizi başarıya götürür. Molaları su içmek gibi kullan. Nasıl 2,5 litre suyu bir anda içemeyeceksek bir molayı da bir saat uzunlukta tutma. Onu parçalara böl. Nasıl? Mesela 25 dakika boyunca çalışıyorsan 5 dakika boyunca dinlen. Bu dinlenmek masanın başında kalmak değil. Kalk ayağa, bir balkona çık, bir hava al, bir en sevdiğin müziği dinle. Ama telefona, lütfen telefona yaklaşmadan. Ama telefonu eline aldığında sadece müziği aç. Sonrasında kenara bırak. Sınav eşittir hayat değil.
Sınavları bir başarısızlık olarak görme. Hayatın boyunca bunlarla karşılaşacaksın ama hepsi birbirinden farklı yerlere hizmet edecek. Unutma, kaygı kötü bir şey değil. Kaygının gücünü eline geçirmesine izin vermemen gerekiyor. Önemli olan şimdi burada öğrendiklerini hayatına uygulayabilmen. Çok fazla vaktini almayacağım çünkü sınava hazırlanman gerektiğini biliyorum. Şimdi bu videoda öğrendiklerini hayatına geçirmeni, bazen kullanmanı, bazılarını sınav esnasında kullanmanı istiyorum senden. Bu videoda öğrendiğin teknikleri aşağıya yorumlara yaz. Hangisi senin işine yaradı? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.